Selamlar AYT tayfam. An itibariyle sen şu anda TYT sorularıyla uğraşıyorsun. Umarım güzel de geçiyordur. Ben aslında dün kapanış yapmıştım. Motivasyon videosu çekip sizi uğurlamıştım. Ama dedim ki boş oturmak da çok garibime gitti. Şöyle iki tane video daha gelsin AYT edebiyatı özel ve nokta atışıyla biz son çalışmamızı yapalım. Birinci video 62 şiir eseri ve şairleri videosuydu. Bu video ise 100 önemli eser ve sanatçısı olacak. Bir kez daha hatırlayacağız. Önemli yerlerin altını bir kez daha çizeceğiz. Bu videoyu beğendiysen, kanalıma abone olduysan her şey tamamdır. Aynı zamanda TYT nasıl geçti? Lütfen yorum kısmında da bunu paylaşmayı unutma. Hadi gel ekran değsin ve şöyle eserlerimize göz atalım. İlk sırada Acımak var. Biliyorsunuz Reşat Nuri Güntekin'in yine bir öğretmen karakterini kullandığı romanıdır. Burada Zehra öğretmen var. Onun hayat hikayesi anlatılıyor. Aganta Burina Burinata Halikarnas balıkçısının bir romanıdır. Denizcilerin yaşamını anlatır. Hatta Mahmut'tu sanırım karakter. Onun denize olan aşkı ifade edilir. Önemli. Bazı öğrenciler görüşüyorum diyorlar ki hocam Halikarnas balıkçısından soru bekliyoruz. Çünkü biliyorsunuz dizisi de yapılıyor. Şakir Paşa ailesi mi neydi? Orada Cevat Şakir Kabaağaçlı'nın ailesi anlatılıyor. Ya belki de tesadüf olur ama Halikarnas balıkçısı yani Cevat Şakir Kabaağaçlı her zaman sorulma ihtimali olan bir sanatçı ki bence de gerçekten çıkabilir. Ziya Gökalp'in Altın Işık, Yusuf Atılgan gelebilir. Onun Anayurt Oteli ve bununla birlikte biliyorsunuz ki Aylak Adamı önemli. Recaizade Mahmut Ekrem'in Araba Sevdası ilk realist romanımız. Aşk-ı Memnu zaten dizisi yapıldı. Herkes karakterleriyle birlikte her şeyi biliyor. Ateşten Gömlek milli mücadeleyi anlatan ilk roman aynı zamanda ki Ateşten Gömlek ismiyle ilgili bir dedikodu da yapalım. Biliyorsunuz aslında Yaban romanına Yakup Kadri bu ismi verecektir. Ama daha kitabı çıkmadan Halide Edip de bunu paylaşır. Halide Edip ondan önce davranır ve kitabına bu ismi verir. Ayşe, Peyami, biliyorsunuz İhsan gibi karakterler karşımıza çıkar. Ki az önce Yusuf Atılgan'dan da bahsettik. Aylak Adam da önemli. Orhan Pamuk'un Benim Adım Kırmızı. Bununla birlikte Orhan Kemal Bereketli Topraklar üzerine bilmen gerekiyor. Necip Fazıl Kısakürek'in Bir Adam Yaratmak tiyatrosu önemli. Hala sıklıkla oynanan bir tiyatro oyundur. Aklınıza bulunsun. Oğuz Atay'ın Bir Bilim Adamı'nın romanı biyografik bir romandır. Kimi anlatır? Üniversiteden hocası olan Mustafa İnan'ı anlatır. Kendisini eğitime adamış birisidir. Bu bakımdan bence herkesin okuması gereken bir kitap, tavsiye ederim. Okuma listenizde yer alsın. Bir Düğün Gecesi Adalet Ağaoğlu'nun romanı ki daha önce ÖSYM tarafından soruldu. Aslında bu bir üçlemedir. Ölmeye Yatmak birinci seridir. Orada Doktor Aysel vardır. İşte doçent, daha sonra profesör olacaktır vesaire. Onun bir odada ölüm beklerken düşüncelerini paylaşmasına dayanan bir romandır. Aslında bu üçleme Cumhuriyet'ten sonra Türkiye'yi belli dönemleriyle anlatmıştır. Orada aydınların yaşamını gözler önüne sermiştir. Bu bakımdan da önemlidir. Birinci kitap dediğim gibi Ölmeye Yatmak, ikincisi Bir Düğün Gecesi, üçüncüsü de Hayır romanıdır. Aysel de ana kahramandır. Yaşar Kemal'in Bir Moğollar Efsanesi önemli. Yine ders kitaplarında yer alıyor. Hüseyin Nihal Atsız'ın Bozkurtların Ölümü. Namık Kemal'in ilk tarih romanımız olan Cezmisini bilmen gerekiyor. Orhan Pamuk'un Cevdet Bey ve Oğulları önemli. Reşat Nuri Güntekin'in Çalıkuşu önemli biliyorsunuz. Feride Kamuran artık herkes bunu biliyor.
Normalde bu aşk hikayesi olarak da biliniyor ama öyle değil. Aslında bir öğretmenin Anadolu'ya gidip mücadele etmesi burada ana temadır, bunu unutma. Faruk Nafiz Çamlıbel'in simgesel bir eseri vardır. Çoban Çeşmesi çok çok önemli. Anadolu'yu anlatması zaten ipucu veriyor isim bize. Önemli. Reşat Nuri Güntekin'in Damga eseri aklınıza bulunsun. Ve Halikarnas Balıkçısı'na geldik. Onun Deniz Gurbetçileri yine önemli bir eseri aklınıza kalsın. Kemal Tahir'in Devlet Anası'nın yanına bir yıldız bırakmak istiyorum. Çünkü Osmanlı'nın kuruluş dönemini anlattığı bir romanıdır. Ve şöyle ifade edilir. Denir ki Devlet Ana romanından sonra aslında aydınlar, sanatçılar biraz böyle Osmanlı'ya tekrar yönelmişlerdir. Yani Cumhuriyet'in ilk yıllarında Osmanlı biraz unutulmuştur ama Devlet Ana romanıyla tekrar böyle Osmanlı'ya bir yöneliş başlamıştır. Bu bakımdan da yine önemli bir eser. Devam ediyoruz. Diyet, Ömer Seyfettin'in meşhur bir hikayesidir, okuyabilirsiniz. Dolu Dizgin, Sami Kocagöz'ün yine milli mücadele anlattığı bir eseri bu bakımdan önemli. Her zaman milli mücadele anlatan romanlar önemli. Sorulma ihtimali gerçekten çok çok yüksek. O yüzden ayrıca bilmeniz gerekiyor. Ve Peyami Safa'nın aynı zamanda otobiyografik roman olan ve psikolojik roman olan 9. Harice Koğuşu. Burada bir çocuk vardır. Bacağından bir kemik veremi hastalığı yaşar. Her zaman bacağının kesimi ihtimali vardır. Aslında Peyami Safa da kolundan buna benzer bir hastalık yaşamıştır. Bu bakımdan da bir biyografik romandır. Yine önemli, bilmen gerekiyor. Geliyoruz Dudaktan Kalbe. Reşat Nuri Güntekin'in bireysel aşkı anlattığı bir romanıdır. Daha önce dizide yapılmıştı. Cavidan, Kenan, Lamia gibi karakterler vardı. Aklıma öyle kalmış. Kemal Tahir'in İstanbul'un işgalini anlattığı bir romanı var. Esir Şehrin İnsanları bu bakımdan önemli. Yanına artı bıraktık. Milli Mücadele, İstanbul'un işgal edilmesi vesaire, bunlar her zaman önemli. ÖSYM'nin sorabileceği tarzda roman konularıdır, unutma. Mehmet Rauf'un Eylül'ü biliyorsunuz ilk psikolojik romanımızdır. Şöyle yanına psikolojik diye belirteyim. Orada da Suat, Süreyya, Necip vardır. Aslında Suat'la Süreyya evlidir ama çok fazla anlaşamazlar. Sonra araya Necip girer ve olaylar karışır. Bu şekilde ilerler. Fatih Harbiye romanı önemli. Burada Doğu-Batı çatışması yer alır. Neriman ana kahramandır ve Neriman gönlünü Macit'e kaptırır. Macit ise Harbiye'de yaşayan birisidir ve Batı'yı temsil eder. Ama aynı zamanda Neriman'ın komşusu vardır, Şinasi. O da Fatih'te Neriman'la yaşar. Yani aynı mahallede arkadaşlardır. O da Doğu'yu temsil eder. Ahmet Mithat Efendi'nin Felatun Bey ile Rakım Efendi yine yanlış batılaşmayı eleştiren bir eserdir. Ahmet Mithat böyle batıya karşı değildir ama bu romanında yanlış ve aşırı batılaşmaya karşı çıkmıştır. Adalet Ağaoğlu'nun Fikrimin İnce Gülü bu Sarı Mercedes ismiyle filme uyarlandı. Bayram adında bir gurbetçi var. Almanya'ya gider, orada çeşitli işlerde çalışır ve kendisine bir Mercedes alır. Onunla köyüne gidip hava atmaya çalışır, yola çıkar ama yolda sürekli başına bir bela gelir. Köye ulaştığında arabası pert olmuştur. Onun hikayesi anlatılır, filminde tavsiye ederim. Orhan Veli'nin Garip adlı şiir eseri Aslında bu Omocuların ortak bir eseridir. Yani garipçileri biz Omo diye kodluyoruz biliyorsunuz. Yani Orhan Veli, Melih Cevdet Anday ve Oktay Rıfat. Dolayısıyla ortak kitapları gariptir. Bence sorulma ihtimali olan, böyle kıyıda köşede kalmış ama çok çok önemli olan bir hikaye eseri var. O da Gazoz Ağacı'dır. Sabahattin Kudret Aksal'a ait. Önemli, bence aklınızda bulunsun. Hüseyin Rahmi Gürpınar daha önce ÖSYM tarafından soruldu. O biliyorsunuz realizm, naturalizm akımıyla ön plana çıkar ve özellikle Servet-i Fünun döneminde yazmasına rağmen Servet-i Fünun toplumuna katılmamış bağımsız bir sanatçıdır. Gulyabani romanı da önemli. Rıfat Ilgaz'ın Hababam sınıfını zaten bilmeyen yoktur. Faruk Nafiz Çamlıbel'in Han Duvarları simgesel bir eserdir. Yani sorulursa birçok kişinin doğru yapabileceği bir eser ama çok çok önemli. Ferit Edgü'nün Hakkari'de Bir Mevsim, o eseri önemli. Biliyorsunuz bu filme de uyarlandı. Aklınızda bulunsun. Ve Yakup Kadri Karaosmanoğlu'na gelelim. Hüküm Gecesi İttihat ve Terakki Partisi'nin başa gelmesini anlattığı bir eser. Yakup Kadri Karaosmanoğlu aslında romanları üzerinden bir döneme ışık tutar. Onun her romanında bir dönemin izini görmek mümkündür. Unutma, bu bakımdan da önemli. Ve hem MEB kitaplarında en çok karşımıza çıkan sanatçıdır, hem de ÖSYM'nin belki de en çok sorduğu sanatçı da yine Yakup Kadri Karaosmanoğlu'dur. Bu bakımdan önemli, yine sorulabilir. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Huzuru önemli. İhsan Suat vardı. Nuran vardı değil mi? Aklımda böyle kalmış ve bence bu romanın en önemli yönlerinden bir tanesi İstanbul'dur. Ne demek istiyorum? Ahmet Hamdi Tanpınar yine hocası Yahya Kemal gibi İstanbul aşığıdır ve bu romanda da İstanbul'u fazlasıyla ön plana çıkarmıştır. Belki bu yönüyle sorulabilir, aman dikkat. Toplumcu gerçekçi anlayışın simge isimlerinden bir tanesi Fakir Baykurt'tur. Kendisi köy enstitülerinde yetişmiş, yani köyde yetişmiş bir sanatçı. Dolayısıyla köy edebiyatında yine simge isimlerinden bir tanesidir. Onun Yılanların Öcü oldukça önemli bir romandır. Orada ezilen köylerin dramı anlatılmıştır. O Yılanların Öcü aynı zamanda sinemaya da uyarlandı ve bir üçlemedir. Yani iki devam romanı da yazılmıştır. İşte onun ikinci serisi ise Irazcan'ın Dili'dir. Unutma, yine önemli. Sabahattin Ali hem hikaye hem romanda hem şiirde karşımıza çıkan önemli bir isimdir. Aynı zamanda Marko Paşa dergisini çıkaran bir isimdir Aziz Nesin ve Rıfat Ilgaz'la birlikte. Bu da aklınızda kalsın. İçimizdeki Şeytan'da Ömer'le Macide'nin aşkını anlatan bir roman aklınıza kalsın. Yine toplumcu gerçekçiliğin önemli isimlerinden bir tanesi Yaşar Kemal'dir. İnce Mehmet zaten onun en bariz bir romanıdır. Bununla birlikte tek öykü kitabı vardır, Sarı Sıcak. Bence o da aklınıza bulunsun. Namık Kemal'in İntibası biliyorsunuz ki ilk edebi romanımız. Namık Kemal sorulma ihtimali olan bir sanatçı. Tanzimat'ta bir süredir sorulmuyor. Bence artık sıra Namık Kemal'e geldi. Dikkat ediyorsun. Samim Kocagöz, az önce Dolu Dizgini görmüştük. Aslında milli mücadele anlatan bir roman demiştim ya. Orada ek bir bilgi vermem gerekiyordu ki bu eseri bekledim.
Kalpaklar milli mücadele anlatan bir romandır. Kalpakların devamı ise Dolu Dizgin'dir. Yani seri halinde devam eden romandır. Bu tarzdaki romanları aynı zamanda nehir roman da denir. Bunu unutma. Orhan Pamuk'un Karı önemli. Nobel Edebiyat Ödülünü almış bir sanatçımız, ilk sanatçımız, hatta ilk Türktür. Aynı zamanda tek edebiyatçımızdır. O ödülü aldığında da Kar romanı çıkmıştı. Bu bakımdan belki sorulabilir. Karartma Geceleri Rıfat Ilgaz'ın bir romanı, önemli, aklınıza kalsın. Kaşa zaten Ömer Seyfettin'in meşhur bir hikaye eseridir. Kaplumbağalar yine Fakir Baykurt'un önemli bir romanı. Kiralık Konak yine çok çok önemli. 3 farklı nesli anlatır. Seniha, Hakkı Celis gibi isimler vardır. Naim Efendi ana kahramandır biliyorsunuz. Orada da 3 farklı neslin çatışmasını anlatır. Yani aslında yine bir döneme ışık tutar kendisi. Kırık Hayatlar, Halit Ziya Uşaklıgil'in Aşk-ı Memnu ve Mavi Siyah romanın arkasında kalmış bir romanı. Kızıl Elma, Ziya Gökalp'in bir eseri, unutma. Kızıl Elma neresi deseydim o da Ömer Seyfettin'in hikayesi olacaktı. Yani Kızıl Elma gördüğün zaman hemen Ömer Seyfettin diye atlama. Kızıl Elma neresi adlı eser ya da hikaye Ömer Seyfettin'e aittir. Ancak Kızıl Elma Ziya Gökalp'e aittir, bunu unutma. Yine Korkuyu Beklerken Oğuz Atay'ın bir eseridir. Kürk Mantolu Madonna bireysel aşkı çokça güzel işleyen Sabahattin Ali'ye aittir. Kuyucaklı Yusuf ise Anadolu'da bir kasabada halkın işte bürokrasi ve zengin insanlar tarafından ezilme mücadelesini anlatan bir eserdir. Bu bakımdan da aslında ilk eserdir. Yani biz bu romanla birlikte bu gerçekçiliği ilk defa görmüş oluyoruz. Bu bakımdan yine önemli. Yanına yıldız bırakmak istiyorum. Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın Kuyruklu Yıldız Altında İzdivaç önemli bir romanıdır. Şöyle yanına yıldız bırakalım ve MEB kitaplarında yer alan bir eserdi. Bunu önceden de vurgulamıştım. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Mağrur Bestesi sanırım bitirdiği bir roman mıydı? Böyle kafamda yarım yamalak bir bilgi kalmış. Onun bir romanı ama arka planda kalıyor. Mavi ve Siyah, Halit Ziya Uşaklıgil'in bir romanı. Aynı zamanda edebiyatımızın batılı anlamdaki ilk romanıdır. Unutma. Nazım Hikmet'in mutlaka okumanız gereken bir eseri var. Memleketinden İnsan Manzaraları. Böyle şiir şeklinde yazmıştır ama hikaye anlatır. Yani manzum hikayede diyebiliriz aslında, önemli. Orhan Kemal'in Murtazası oldukça önemli. Bekçi Murtaza'yı anlatır. Bence oldukça meşhur, karşımıza çıkabilir. Mürebbiye yine yanlış batılaşmayı eleştiren bir roman. Hüseyin Rahmi Gürpınar tarafından yazılmıştır. Zaten Mürebbiye şık. Bunlar önemli Şıp Sevdi ile birlikte. Nur Baba, hani ne demiştik? Yakup Kadri aslında her romanda bir döneme ışık tutar, bir döneme anlatır. Nur Baba'da da aslında tarikatların yozlaşmasını anlatmıştır. Yine önemli. Yaşar Kemal'in Ölmez Otu başarılı bir romanı. Panorama aslında iki ciltten oluşan bir roman. Ne demiştik Yakup Kadri ile ilgili? Döneme ışık tutar. Burada da Cumhuriyet'ten sonra Ankara'nın belli dönemlerini anlatmıştır. Bu bakımdan önemli. Ahmet Haşim'in Piyale adlı şiir kitabı çok çok önemli. Mutlaka Göl Saatleri, Piyale, bunları bilmen gerekiyor. Hüseyin Nihal Atsız'ın Ruh Adam adlı bir romanı var. Orada bir yüzbaşı anlatıyordu. Saatler Hayal Enstitüsü Ahmet Hamdi Tanpınar'ın işte kurumların eleştirisini yaptığı bir romanı oldukça eğlenceli. Halit Ayarcı, Hayri İrdal gibi karakterler karşımıza çıkıyor. Sahnenin dışındakiler yine milli mücadele yıllarını anlatması bakımından önemli. Sahnenin dışındakiler kim olabilir? Anadolu'da bir milli mücadele var. İstanbul işgal edilmiştir. Sahnenin dışında kalmıştır. Orayı anlatmıştır bu romanında.
Safahat biliyorsunuz ki Mehmet Akif Ersoy'un çok çok önemli bir eseri, 7 bölümden oluşur. Yani birçok aslında şiiri, önemli eseri bu kitap içerisinde toplanmıştır. Mesela Fatih Kürsüsü'nde, Süleymaniye Kürsüsü'nde, Asım gibi şiirleri bu kitabın içerisinde bir bölümdür. Sergüzeşt önemli, romantizm akımından böyle realizme geçişin bir eseridir. Aynı zamanda cariyelik, kölelik eleştirisi yapmıştır. Biliyorsunuz Dilber adlı bir cariyenin başından geçenler bu romanda anlatılmıştır. Sessiz Ev, Orhan Pamuk'un bir eseri. Devam ediyoruz. Sinekli Bakkal'a geldik. Halide Edip Adıvar'ın bir romanıdır. Halide Edip'in sorulma ihtimali her zaman zaten yüksektir. Sinekli Bakkal'la ilgili birkaç şey aktarmak istiyorum. O da yine 3 farklı nesli, yani aslında dönemdeki o nesillerin uyuşamaması anlattığı bir romandır. Abdülhamit döneminde geçer. Ana kahraman Rabia'dır. Babası bir zenne oyuncusu olan Kız Tevfik'tir. Annesi Emine'dir, öyle hatırlıyorum. Ve dedesi de bir imamdır. Dolayısıyla bu aile pek anlaşamaz ama Rabia her şeyden kendisine bir pay çıkarmış birisidir. Böyle batıya da doğuya da her türlü kültüre de hakimdir. En sonunda Pellegrini adında İtalyan bir müzisyenle evlenir. Tek şartı vardır, onun Müslüman olması. Pellegrini Müslüman olur, Osman adını alır ve Rabia ile evlenir. Şinasi'nin Şair Evlenmesi biliyorsunuz ilk tiyatro eserimizdir. Bu bakımdan önemli. Şıp Sevdi Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın yine yanlış batılaşmayı anlattığı bir eseridir. Az önce bahsetmiştim. Sisler Bulvarı Atilla İlhan'ın bir şiir eseri, oldukça önemli. Sodom ve Gomorre, yine Yakup Kadri'ye geldik. Yakup Kadri biliyorsunuz ki dönem sanatçısıdır. Yani bir dönemin ruhunu anlatmıştır. Sodom ve Gomorre ise işgal altındaki İstanbul'u anlattığı bir romanıdır. Susuz Yaz Necati Cumalı'nın bir hikayesidir. Aslında uzun bir hikayedir. Daha sonra tiyatroya da uyarlanmıştır. Ayrıca sinemaya da uyarlanmıştır. İki farklı filmi yapılmıştır. Hatta bu filmlerden bir tanesi de Almanya'daki en büyük film ödülü olan Altın Ayı'yı da kazanmıştır. Şemsettin Sami'nin Taşık Talat ve Fitnat, yani Talat'la Fitnat'ın aşkını anlattığı bir roman vardır. Bu ilk yerli romanımızdır. Tabi Talat'la Fitnat birbirine aşıktır ama yoksul gençlerdir. Fitnat'ı zengin bir adam ister Ali Bey adında. Evlenir ancak daha sonra anlaşılır ki Ali Bey Fitnat'ın öz babasıdır. Böyle garip garip tesadüfler vardır. Zaten Tanzimat'ın ilk romanlarında bu tesadüfler fazlasıyla abartılır, unutma. Tamat Cenab-ı Şahabettin'in şiirlerini topladığı bir kitaptır. Tazarruname Sinan Paşa aittir. Çok önemli bir eser. Divan edebiyatına karşımıza çıkabilir. Süslü Nesir'in edebiyatımızdaki en güzel örneğidir. Sinan Paşa zaten Süslü Nesir denildiği zaman akla gelen ilk isimdir. 80. esere geldik. Tehlikeli Oyunlar. Sanki az önce geçmiş miydi bilmiyorum ama o da Oğuz Atay'ın bir eseri. Tercümanı Ahval Mukaddimesi Şinasi'nindir ki daha önce ÖSYM bu bilgiyle bir soru sordu. Bu kadar basit ama sordu. Tütün Zamanı yine çok çok önemli bir isim, sorulabilir. Necati Cumalı'ya aittir. Aslında bir üçlemedir. Tütün üçlemesi vardır. Tütün Zamanı ya da ilk ismiyle Zeliş birinci eserdir. Sonra Yağmur ve Topraklar gelir ve en sonunda da Acı Tütün gelir. Bence önemli, sorulabilir. Tutunamayanlar biliyorsunuz postmodernizmin, modernizmin en başarılı ve ilk örneklerinden bir tanesidir. Oğuz Atay tarafından yazılmıştır ki okunması gereken kitapların başında yer alır. Ziya Gökalp denildiği zaman hemen Türkçülüğün esasları gelir. Biliyorsunuz Milli Edebiyat döneminin simge isimlerinden bir tanesidir. Ama O milli edebiyat ruhunun düşünsel zeminini oluşturan isimdir Ziya Gökalp. İşte o eserlerin bir tanesi de Türkçülüğün esaslarıdır. Uluç Reis yine Halikarnas Balıkçısı'na ait. Burun Kahpe milli mücadele yıllarını anlatan Aliye Öğretmen üzerinden ilerleyen bir romandır. Halide Edip Adıvar'a ait. Yaban yine milli mücadele yılları sırasında olayları anlatan bir roman. Yakup Kadri Biçer de bu dönemi anlatmıştır. Ve ana kahraman Ahmet Celal'dir. Unutma, bir subaydır, kolunu kaybetmiştir. Anadolu'da bir köye gider ve köylü aydın çatışmasını anlatan bir romandır. Tezli bir romandır, unutma. Yalnız Efe, Ömer Seyfettin'in bir hikayesi önemli. Yalnız Kadın Necati Cumalı'ya aittir. Yalnızız romanı Peyami Safa'ya aittir. Yaprak Dökümü filmden de hatırlıyoruz. Yanlış batılaşmayı eleştiren bir roman Reşat Nuri Güntekin'e aittir. Yeşil Gece'de yine bir öğretmen karakter karşımıza çıkar. Mesela bak nerelerde çıkar? Çalıkuşu'nda, Acımak ve bununla birlikte Yeşil Gece'de kahramanlar öğretmendir. Çünkü Reşat Nuri de aslında öğretmendir. Daha sonra Milli Eğitim Bakanlığı'nda müfettişlik yapmıştır. Anadolu'yu gezmiştir. Bu gözlemlerini de Anadolu Notları adlı iki ciltlik gezi yazısında toplamıştır. Yılanların Öcü az önce bahsetmiştim. Sinemaya da uyarlamıştır. Fakir Baykurt'a aittir. Zeytin Dağı da önemli bir eserdir. Falih Rıfkı Atay'ın işte Milli Mücadele 1. Dünya Savaşı'na katılmasından itibaren anılarını anlattığı bir eser önemli. Anı eserleri bakımından da Falih Rıfkı Atay ön plana çıkar. Özellikle Çankaya'sı önemlidir. Çıkrıklar Durunca yine işçileri anlatan, grevi anlatan ilk romandır edebiyatımıza. Sadri Ertem'e aittir. Çok çok önemli. Zaten toplumcu gerçekçiliğin ilk iki önemli ismi vardır öncüsü. Sadri Ertem ve Sabahattin Ali aklınıza kalsın. Mecalisün Nefais'in şöyle bir önemi vardır. Edebiyatımızdaki ilk tezkiredir biliyorsunuz. Ali Şir Neva'ya aittir. Mecalisün Nefais aklınıza kalsın. Ali Şir Nevai sorulabilir çünkü uzun süredir sorulmuyor. Peki Anadolu sahasındaki ilk tezkire neydi? O da Seyfi Bey'in Heşbeş adlı eseriydi. O da aklınıza kalsın. Bununla birlikte Kanuni Mersiyesi önemli. Ben Kanuni Mersiyesi ve bununla birlikte Şehzade Mustafa Mersiyesi'nin çıkabileceğini her sene düşünüyorum. Önemli eserler bence. Şehzade Mustafa Mersiyesi de biliyorsunuz Taşralı Yahya'ya aittir. Neyse, Baki'nin Kanuni Mersiyesi aklınıza kalsın. Bununla birlikte Latifi'nin Tezkiretü Şuara adlı eseri önemli. O da bir tezkiredir. Ve geliyoruz Nabi'ye. Nabi'nin de sorulma ihtimali bu sene çok çok yüksek. Şöyle yanına yazalım. Çünkü çok çok önemli. Nabi'nin iki önemli eserinden bahsetmek istiyorum. Hayriye, oğluna nasihatları da içeren bir kitaptır. Çok çok önemli, aklınıza kalsın. Tabii ki Hayrabat'ı daha da önemli bir mesnevidir. Bununla birlikte Tuhfetül Harameyn ise onun hac yolculuğunu anlattığı bir eserdir. Bu bakımdan da yine aklınıza kalsın. Hatta Nabi ile ilgili birkaç şey daha söylemek istiyorum. Hikemi tarzın öncüsüdür. Hikemi Gazel'de tanınan bir isimdir. Aynı zamanda onun bir de surnamesi vardır. Onu da mutlaka bilmeniz gerekiyor diyorum. Böylelikle çok fazla vaktinizi almadan 100 eseri bitirmiş olduk. Bu 100 eserden birkaç tanesi sınavda öyle ya da böyle karşına çıkacaktır. Yani en az artı bir net burada yatıyor ama en az diyorum. Yani buradan soru gelme ihtimali zaten neredeyse kesine yakın ama daha fazlası olabilir. O yüzden sonuna kadar dikkatlice umarım dinledin. Umarım bilgilerini pekiştirdin. Umarım bu sınav senin için harika geçecektir. Sınavdan sonra da yorumlarını bekliyorum. Aynı zamanda videonun başında da söylemiştim. Umarım TYT'de güzel geçmiştir. TYT ile ilgili fikirlerini, düşüncelerini, özellikle Türkçe ile ilgili Bu videonun altına yorum olarak yazabilirsin. Bekliyorum. Bununla birlikte hepinize bol şans diliyorum. O sınava girin, o sınavı parçalayın. Elinizden gelen her şey yapın. Bu sınav emin ol senin için oldukça güzel geçecek. Hoşça kal, sevgiyle kal.